Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, HAYFED Hayırların Fethi Derneği olarak hizmetlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Allah-u Teala Hazretleri hizmetlerimizi kabul eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayından bir hafta önce ve Ramazan-ı Şerif ayının da içerisinde bizlere evraklarına ulaştıran kıymetli kardeşlerimiz var. E, yetim e, olanlar var, evlatlarının e, babaları olmayanlar var, dul hanım kardeşlerimiz var ve ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimiz var. Biz bu kardeşlerimizin evraklarını alıp inşallah onlara sizin göndermiş olduğunuz fitre, fidye ve zekatlarınızı e, alışveriş kartı olarak ve kumanya olarak dağıtmaya gayret ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri yerli yerince iş yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. E, bu kardeşlerimizin tam manasıyla ihtiyacını görebilmeyi nasip eylesin. Malumunuz kumanyalar e, yani hep belli başlı şeyler oluyor ama e, bu kardeşlerimizin de canlarının çektiği e, ihtiyaçları oluyor. İşte çikolatadır vesairedir ihtiyaçları oluyor diye biz de bu kardeşlerimize alışveriş kartı vermeyi uygun gördük. Alışveriş kartı verelim, canları ne istiyorlarsa, evlerinde eksikleri ne varsa onları temin etsinler şuuruyla hareket edelim dedik. Allah-u Teala Hazretleri yapmış olduğunuz ve yapacağınız bütün ibadetleri, taatleri, hayırları kabul eylesin. İnşallah bizlere de destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, bizlere evraklarını getiren kardeşlerimizin muhtarlık ve belediye ile haberleşip tahkik ediyoruz. Yani gerçekten bu kardeşlerimiz ihtiyaç sahipleri mi, değiller mi? Veyahut da eşi vefat etmişse gerçekten eşi vefat edip etmediğini öğreniyoruz. Ondan sonra bu yardımları yapıyoruz. İnşallah Rabbim yerli yerine ulaştırabilmeyi nasip eylesin. Bizleri sizlere ve hepimizde Rabbimize mahcup olmaktan Rabbim muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.